Selamün aleyküm kardeşim. Bugünkü manevi hikayemiz Allah'ın kuluna nasibi her zaman en doğru zamanda ulaştırdığını hatırlatan derin bir ibret taşıyor. Her sabah olduğu gibi o günde Hasan sabah namazını kılıp sessizce evden çıktı. Üç çocuk babasıydı. Geçimi gün gün kazandığı işlere bağlıydı. Haftanın altı günü çalışan bir fabrika işçisiydi ama hiçbir zaman halinden şikayet etmezdi. Rızkı veren Allah'tır der. Ne varsa şükrederdi. O sabah yürürken içini tarif edemediği bir sıkıntı kapladı. Hava serindi, gökyüzü hafif pusluydu. Yıllardır çalıştığı fabrikanın yolunda her gün gördüğü simalar vardı. Ama bugün kimseye dikkat edecek hali yoktu. Aklında bir yorgunluk, bir ağırlık, sanki yaklaşan bir şeyin haberi gibi. Hasan fabrikanın kapısından içeri girdiğinde herkesin yüzünde bir huzursuzluk vardı. Normalde sabah sohbetleri eden ustabaşı bile sessizdi. Hasan dolabına gidip iş kıyafetlerini giyerken içeri insan kaynaklarında çalışan bir görevli geldi. Ciddi bir yüz ifadesi vardı. Hasan Bey, müdür bey sizi görmek istiyor. Hasan'ın kalbi bir an duracak gibi oldu. Hayırdır inşallah diyerek yürümeye başladı. İçinden sürekli dua ediyordu. Onun için iş sadece ekmek kapısı değil, ailesinin geleceğiydi. Müdürün odasına girdiğinde iki kişi daha vardı. Masanın üzerinde bir dosya duruyordu. Müdür göz temasından kaçınıyordu. Bu genelde iyi bir işaret olmazdı. Hasan, maalesef fabrikanın küçülmeye gitmesi gerekiyor. Bazı çalışanlarla yolları ayırmak zorundayız. Seninle de bugün itibarıyla vedalaşmak zorundayız. Hasan birkaç saniye hiçbir şey söyleyemedi. Kulağı uğuldadı, boğazı düğümlendi. Gözünün önüne eşi, çocukları, evin masrafları geldi. Fakat ne bağırdı ne de isyan etti. Yavaşça başını eğdi. Allah razı olsun, bugüne kadar verdiğiniz ekmek için teşekkür ederim. Müdür bu kadar olgun bir tepki beklemiyordu. Zarf uzattı. Bu son maaşın ve tazminatın. Hasan zarfı aldı ama içine bakmadı. O an sadece sakin kalmak istiyordu. Yavaşça odadan çıktı. Fabrikanın kapısına kadar yürürken kalbi sanki yerinden sökülüyor gibiydi. Dışarı çıktığında ayakta duramadı. Duvara sırtını dayayıp gözlerini kapattı. Rabbim, sen benim rızkımı daraltmazsın. Elbet bir hikmet vardır. O an cebindeki zarfı fark etti. Bir kenarı hafifçe açıktı. Merak edip içine baktığında iki farklı zarf daha olduğunu gördü. Biri kendi maaş zarfıydı. Fakat ikinci zarfın üzerinde hiç isim yoktu, sade bir beyaz zarf. Bu ne acaba diye mırıldandı. Açmadı. Sadece cebine koyup eve doğru yürümeye başladı. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin. Devam ediyoruz. Hasan eve doğru yürürken adımları her zamankinden daha ağırdı. Fabrika yolundan geçerken yıllardır aynı kaldırımda durup onu selamlayan bakkal Hüseyin bile Hasan'ın yüzüne bakınca bir an duraksadı.
"Hayırdır Hasan?" diye seslenecek gibi oldu. Ama Hasan başıyla hafif bir selam verip yürümeye devam etti. İçinde konuşacak hal yoktu. Eve yaklaştıkça üstüne daha da bir ağırlık çöktü. Çocuklarının yüzünü düşünüyordu. Eşi Zeynep her zaman sabırlı ve anlayışlıydı. Ama bu ani durumun onun omuzlarına nasıl bir yük bindireceğini düşünmek Hasan'ın kalbini sıkıştırıyordu. "Allah'ım bana güç ver," diye mırıldandı. Evin kapısını açınca çocuklarının neşeli sesleri duyuldu. O ses Hasan'ın içindeki karanlığa bir ışık gibi değdi. Ama yüzüne bu sevinci yansıtamadı. Zeynep mutfaktan seslendi. "Hoş geldin Hasan. Bir şey mi oldu?" Hasan bir süre cevap veremedi. Ayakkabılarını usulca çıkardı. Sonra salona geçip battaniyenin üzerine oturdu. Zeynep yanına geldiğinde gözlerindeki donukluğu hemen fark etti. "Hasan, söyle ne oldu?" Hasan derin bir nefes aldı. "Fabrikada küçülme olmuş. Bugün işten çıkardılar." Zeynep bir an durdu ama paniğe kapılmadı. Ellerini Hasan'ın ellerinin üzerine koydu. "Rızkı veren Allah'tır Hasan. Bir kapı kapandıysa muhakkak daha hayırlısı vardır." Hasan'ın bu sabırlı sözlere ihtiyacı vardı. Başını eğip sessizce ağladı. O an cebindeki iki zarfı hatırladı. Maaş zarfını çıkarıp kenara koydu. Sonra diğer zarfı eline aldı. Beyaz, düz ve üzerinde hiçbir yazı yoktu. Zeynep, "Bu ne olabilir?" diye sordu. Zarfı açmadan önce içine baktı. Biraz kalın gibiydi. Zeynep merakla bekliyordu. Hasan zarfı yavaşça açtı. İçinden ince bir not kağıdı ve bir miktar para çıktı. Paranın miktarı Hasan'ın elini titretmeye yetmişti. Çünkü içerideki para dışarıdan bakıldığında sıradan ama onlar için bir aylık geçim demekti. Hasan şaşkınlıkla nota baktı. Notta kısa bir cümle vardı. Rızkını veren patron değil, Allah'tır. O an Hasan'ın kalbinden bir sıcaklık geçti. Gözleri doldu. Zeynep notu okuduğunda ellerini ağzına götürdü. Hasan, bunu kim koymuş olabilir? Hasan hemen düşünmeye başladı. Müdür mü? İnsan kaynaklarındaki görevli mi? Bir arkadaş mı? Ama mantıklı bir cevap bulamadı. Beyaz zarfı cebine koyup yatağa doğru yürüdü. O gece ikisi de kolay kolay uyuyamadı. Hasan yatağa uzandığında nottaki cümle tekrar tekrar aklına geldi. Rızkını veren patron değil, Allah'tır. Bu cümle Hasan'ın içinde bir teselli gibi yankılanıyordu ama aynı zamanda onu bir arayışa da sürüklüyordu. Kim? Kim böyle bir şey yapmak ister ki? O gecenin sabahında Hasan erkenden kalktı. Akşama kadar düşündü. Sonunda kararını verdi. Bugün o zarfın nereden geldiğini bulacaktı. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu sadece ilk işaretti. Hasan'ın nasibi henüz yeni başlıyordu. Hasan ertesi sabah her zamankinden daha erken uyandı. İçinde hem bir merak hem bir huzursuzluk vardı. Beyaz zarfı eline aldı, tekrar tekrar okuduğu o cümleyi bir kez daha gözden geçirdi.
Rızkını veren patron değil, Allah'tır. Bu cümlenin kimden geldiğini bulması gerektiğini hissediyordu. Çünkü bu zarf sadece bir yardım değil, sanki ona verilmiş bir işaret gibiydi. Bir hatırlatma, bir teselli, belki de bir davet. Hasan bunun peşinden gitmeye karar verdi. Evden çıkmadan önce Zeynep'e döndü. Bugün bu zarfın kimden geldiğini araştıracağım. İçime bir türlü sinmiyor. Zeynep başını salladı. Git Hasan, belki seni bekleyen başka bir hikmet vardır. Hasan önce fabrikaya giden yolu tuttu. Fabrika kapısındaki güvenlik görevlisine yaklaştı. Dün çıkarken bana verilen zarfta başka bir zarf daha vardı. Bunu sen mi koydun? Güvenlik biraz şaşırdı. Hasan abi, ben değil. Ayrıca kimsenin zarfını açacak yetkimiz yok, bilirsin. Hasan oradan ayrılıp insan kaynaklarına gitti. Kapıda görevliyi görünce düşünmeden sordu. Beyaz zarfı siz koymuş olabilir misiniz? Görevli şaşkınlıkla güldü. Keşke o kadar düşünceli biri olsaydım Hasan abi. Ama ben değilim. Müdürle konuşmayı düşündü ama içindeki bir his bunun müdür tarafından yapılmadığını söylüyordu. Müdürün yüzünde dün böyle bir jest yapmış birinin rahatlığı yoktu. Hasan fabrikanın bahçesine çıkıp bir banka oturdu. Kafası allak bullaktı. Kim olabilir? Bir arkadaş, bir usta. Yıllardır çalıştığım biri mi? Aklına ustabaşı geldi. Hemen ustabaşının çalıştığı bölüme yöneldi. Ama ustabaşı onu görünce kafasını iki yana salladı. Hasan, sen iyi bir adamsın. Ama o zarfı ben vermedim. Yapsaydım da söylerdim. Hasan daha da şaşırdı. Eve dönerken kafası daha da karışmıştı. Çünkü zarfı verebilecek herkes tek tek aklından geçiyor ama hiçbirinde doğru işaret bulamıyordu. Mahalleye yaklaştığında sokak başındaki yaşlı bakkal Hüseyin amca dükkanın önünde sandalyesine oturmuş çay içiyordu. Hasan'ı görünce, "Evladım, dün seni bir tuhaf gördüm. Ne oldu?" diye sordu. Hasan kısa bir şekilde işten çıkarıldığını anlattı. Hüseyin amca hüzünle başını salladı. "Evladım, dünyada hiçbir kapı Allah'ın izni olmadan kapanmaz." Sonra Hasan'ın elindeki zarfı fark etti. O nedir peki? Hasan olanları anlattıkça Hüseyin amca dikkatle dinledi. Zarfın içindeki parayı, notu, müdürün ve diğer çalışanların bilmediğini söylediğini aktardı. Hüseyin amca bir an durdu, gözleri hafifçe doldu ama bunu belli etmedi. Hasan, belki de bu zarfın sahibini aramak yerine verilen mesajı görmen gerekiyordur. Hasan bu sözlere anlam veremedi. Ne demek istiyorsun Hüseyin amca? Yaşlı adam derin bir nefes aldı. Evladım, bazen Allah bir kulunu bir kapıdan çeker, diğer kapıya yönlendirir. Yeter ki sen o kapıya yürümeye hazır ol. Hasan, Hüseyin amcanın daha fazlasını bildiğine dair bir his hissetti ama yaşlı adam konuyu değiştirdi.
Git evine evladım, bugün dinlen. Doğru vakit geldiğinde her şey yerine oturur. Hasan eve dönerken içindeki merak daha da büyümüştü. Bu adam neden böyle konuşuyor? Bir şey biliyor da söylemiyor mu? Eve girdiğinde Zeynep, "Ne oldu, bulabildin mi?" diye sordu. Hasan başını iki yana salladı. Hayır, ama bir şey hissediyorum. Bu işin içinde bir hikmet var. Sadece zamanı gelmedi. O gece Hasan uyumadan önce uzun uzun dua etti. Allah'ım, beni doğru yola yönlendir. Bu mesajı doğru anlamam için kalbime ferahlık ver. Kalbine o anda hafif bir huzur indi. Sanki bir şeyler yaklaşmak üzereydi. Sanki hayatı yeni bir yöne doğru akıyordu. Fakat Hasan bilmiyordu ki beyaz zarf sadece başlangıçtı. Asıl değişim çok yakındı. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsin. Devam ediyoruz. Hasan ertesi sabah güne daha farklı bir hisle uyandı. İçindeki ağırlık biraz hafiflemiş, yerini bir meraka bırakmıştı. Sanki bir şey onu bir yere çağırıyordu ama nereye gideceğini bilmiyordu. Zarfın içindeki notu tekrar cebine koyup dışarı çıktı. Bugün evde duramayacaktı. Bir cevap bulmak zorundaydı. Sokağa çıktığında hava her zamankinden daha berrak, ışık daha yumuşaktı. İçine doğan bir hisle adımlarını bakkal Hüseyin amcanın dükkanına doğru çevirdi. Belki bugün konuşur diye düşündü. Kapıya yaklaşınca Hüseyin amca onu görünce hafifçe tebessüm etti. Gel evladım, gel. Belli ki içindeki soru seni rahat bırakmamış. Hasan sandalyeye oturdu. Amca, dün bana söylediklerin kafamı karıştırdı. Bu zarfın kimden geldiğini biliyor musun? Yoksa bir şey mi saklıyorsun? Hüseyin amca derin, bilgece bir nefes aldı. Evladım, bazen doğru soru kim yaptı değil, neden geldi olur. Allah kullarına bazen görünmez ellerle dokunur. Bunu anlaman için kimin verdiğini bilmen şart değildir. Hasan sakin ama kararlı bir tonda konuştu. Biliyorum ama içimde bir şey var. Sanki bu zarf beni bir yere yönlendiriyor. Bir işaret gibi. Hüseyin amca, Hasan'ın bu sefer cevabı hak ettiğini hissetti. Yavaşça sandalyesinden kalkıp dükkanın arkasındaki küçük depoya gitti. Birkaç saniye sonra elinde eski bir tahta kutuyla geri döndü. Evladım, bu kutu yıllardır burada durur. Aç bakalım. Hasan şaşkınlıkla kutuyu aldı. Kapağını kaldırır kaldırmaz içinden eski bir tesbih, birkaç sararmış not kağıdı ve küçük bir makbuz demeti çıktı. İçlerinden birinde Hüseyin amcanın eski el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Bir gün bir kapı kapanırsa Allah diğerini açar. Bu kutu bir gün doğru kişiye ulaşacak. Hasan titreyerek notu okudu. Bu bana mı ait amca? Neden?
Hüseyin amca gözlerini yere indirdi. Evladım, yıllar önce fabrikanın eski sahibine çalışırdım. O da senin gibi iyi bir adamdı. Bir gün bana derdi ki, Hüseyin, bir gün bir kulun kapısı kapanırsa ona Allah'ın selamını iletmek için bir vesile ol. Bu kutuyu o zaman hazırladı. Sonra vefat etti. Hasan'ın gözleri doldu. Ama neden ben? Yaşlı adam Hasan'ın gözlerinin içine baktı. Çünkü dün fabrikanın önünden geçerken halini gördüm. Kalbinde ne fırtına olduğunu hissettim. Eve dönerken cebine koyduğun o zarf işte bu kutuya bağlı. Hasan şaşkın bir sesle fısıldadı. Demek o zarfı sen koydun. Hüseyin amca başını salladı. Evet evladım ama parayı ben vermedim. Fabrikanın eski sahibinin sana bıraktığı bir hayır vardı. Hasan dona kaldı. Bana mı bırakmış? O beni nereden tanıyordu? Hüseyin amca hafifçe gülümsedi. Sen çırakken fabrikanın bahçesine sakladığın ekmekleri bilmez miyim? Gizli gizli kuşlara yem bırakırdın. O adam seni o zaman görmüş ve şöyle demişti. Bu çocuk bir gün dara düşerse Allah onun rızkını benden değil, kendi katından ulaştırır. Hasan'ın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. O yılları hatırladı. Küçücükken yardım ettiği kuşları, fark edilmeden yaptığı iyilikleri, zarfın içindeki para o zamanlardan kalma bir hayırdı. Allah onu yıllar sonra en ihtiyaç duyduğu anda karşısına çıkarmıştı. Hüseyin amca konuşmasını bitirdi. Evladım, görüyor musun? Sen farkında bile olmadan bir iyilik yapmıştın. O iyilik bugün kapı oldu, rızık oldu, nasip oldu. Rabbim kulunu hiç unutmaz. Hasan hıçkırıklarını tutamayarak başını eğdi. Ben bu hayrı hak edecek ne yaptım ki? Hüseyin amca Hasan'ın omzuna dokundu. Bir tek iyiliğin bile karşılığı boşa gitmez evladım. Allah'ın terazisi şaşmaz. O an Hasan anladı ki hayatta hiçbir iyilik kaybolmaz ve nasip sahibini mutlaka bulur. Hasan, Hüseyin amcanın sözlerinden sonra uzun süre konuşamadı. İçindeki karışıklık, hüzün ve huzur birbirine karışmıştı. Elindeki eski kutuya, içindeki sararmış kağıtlara ve tesbih tanelerine öyle bir saygıyla bakıyordu ki, sanki yılların duası, yılların niyeti o tahta kutunun içinde birikmiş gibiydi. Hüseyin amca yavaşça yerine oturdu. Evladım, bu kutuyu yıllardır saklıyorum. Kime gideceğini bilmeden ama dün seni gördüğümde Rabbim içime bir his verdi. Vakti geldi dedi. Bu yüzden zarfı cebine koydum. Hasan hala şaşkındı. Ama ben, ben sıradan bir işçiyim. Böyle bir hayır bana neden nasip oldu? Hüseyin amca sakin bir sesle konuştu. Evladım, Rabbim dilediğine dilediğini verir. Bazen bir iyilik olur, bazen bir dua, bazen de hiç fark etmediğin küçücük bir davranış. Sen o gün kuşlara ekmek bırakırken farkında değildin ama Allah farkındaydı. O fabrikanın sahibi de bunu gördü. Bir iyilik doğdu orada. O iyilik bugün sana geri döndü. Hasan'ın gözlerinden süzülen yaşlar artık bir acı değil, bir teslimiyetin ve şükrün ifadesiydi. Demek ki insan bazen yaptığı iyiliğin ne zaman karşısına çıkacağını bilemez. Bilmez evladım, dedi Hüseyin amca. Ve bilmesine de gerek yoktur. Çünkü nasip sahibini şaşırmaz. Sen aramasan bile seni bulur. Hasan uzun uzun nefes aldı. İçinde bir şeyler değişiyordu. Kendini boşlukta hissediyordu. Ama o boşluk artık korkutucu değildi. Sanki Allah ona, ben seninleydim, demiş gibiydi. Hüseyin amca son olarak küçük tesbihi Hasan'ın eline verdi. Bu tesbih fabrikanın eski sahibinin emanetiydi. Bir gün dara düşene ver demişti. Bugün o günmüş. Hasan tesbihi avuçlarının arasında tutarken dizlerinin bağı çözüldü. Amca, ben bu iyiliği hak edecek kadar büyük bir insan değilim. Yaşlı adam gülümsedi. Evladım, Allah'ın katında iyiliğin büyüğü, küçüğü olmaz. Samimiyet olur, niyet olur. Senin niyetin temizdi. Bu yüzden Rabbim seni unutmadı. Hasan eve dönerken adımları hafiflemişti. Sanki omuzlarından bir yük kalkmıştı. Eve girer girmez Zeynep merakla koştu. Ne oldu Hasan, bulabildin mi? Hasan gülümseyerek başını salladı. Zeynep, meğer yıllar önce yaptığım küçücük bir iyilik bugün kapı olmuş. Allah beni hiç unutmamış. Zeynep'in gözleri doldu. Demek ki gerçekten hiçbir iyilik boşa gitmiyor. Hasan cebinden tesbihi çıkarıp masanın üzerine koydu. Sonra beyaz zarfı da yanına bıraktı. Zeynep, bu para bizim için bir nefes olacak. Ama ben bugün anladım ki asıl rızkı veren kul değil, Rabbimiz. O günden sonra Hasan bir süre iş aradı ama artık içindeki korku kaybolmuştu. Çünkü biliyordu ki kapı kapanırsa başka bir kapı açılır. Rızık insanla birlikte yürür ve hiçbir iyilik unutulmaz. Bir hafta sonra Hasan'a hiç beklemediği bir yerden telefon geldi. Fabrikada ustabaşı olan biri başka bir işletmenin eleman aradığını söylemişti. Hasan görüşmeye gittiğinde müdür onu görünce gülümseyerek, "Biz senin gibi dürüst birine ihtiyacımız vardı. Hemen başlayabilirsin." Hasan eve dönerken gökyüzüne bakıp içinden sessizce şöyle dedi. Allah'ım, sen kalbimden geçenleri benden iyi bilirsin. Şükürler olsun. O akşam evde çocuklarının yüzündeki mutluluk, Zeynep'in gözlerindeki huzur ve Hasan'ın kalbindeki teslimiyet hep aynı gerçeği fısıldıyordu. Nasip gecikmez ve Allah kulunu unutmaz. Sen yeter ki gönlünü temiz tut, bir iyilik yap. Bir gün o iyilik seni bulur. Kardeşim, şimdi videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilir ve yeni ibretlik hikayeler için abone olabilirsin. Allah'a emanet ol.